Ki bu eşkıyalar yani bir şekilde kaçmış, hukuktan kaçmış, kanundan kaçmış, dönemin Osmanlı'dan kaçmış. Dağlara çıkmış.
Potansiyel suçlular, yani suç işliyorlar mı sürekli olarak? Soygun, gasp.
Tabii yani suçlusu var, kanunen suçlu ama halkın onu suçlu olarak görmediği insanlar var. Köroğlu gibi Anadolu'da.
Ha, Köroğlu gibi.
Yani Pir Sultan Abdal gibi mesela Hınzır Paşa onu suçlu görür ama halk onu gülle gönderir idama, böyle gibi. Şimdi şöyle, Efeler Kuvayi Milliye ile beraber, yani Cumhuriyet'le birlikte millileştiler. Mustafa Kemal Atatürk bir çağrı yaptı. Anadolu tehdit altında. Kuvayi Milliye'den, eşkıyalardan, bu dağdaki eşkıyalardan canı gönülden katılanlar oldu, sonradan katılanlar oldu gibi derken bir süre sonra biz o eşkıyaları Kuvayi Milli saflarında Kuvayi Milliye Komutanı olarak görür olduk. Mehmet Efe gibi. Çakırcalı çok bu işe uzak biraz. Yörük Ali Efeler gibi. Yani çok değerli Kuvayi Milliye Komutanı haline dönüştüler. Yani Efelik aslında bir eşkıyalık. İlk başlar. Yani sadece bizim toplumdan da değil. Mesela Yunan eşkıyalar da şeyler var. Eşkıyalar. O Yunan eşkıyaların birçoğu dağda daha sonra Kuvayi Milliye ile Cumhuriyet'le millileşen Efelerin hedefi oldular. Yok oldular.
Peki şöyle mi abi?
Temizlendiler.
Tolga abi şöyle mi? Osmanlı için eşkıya sayılan adamlar Cumhuriyet'le beraber halk kahramanı halini mi alıyorlar?
Tercihini Mustafa Kemal'den yana kullananlar sonra evet gösterdikleri büyük kahramanlıkla gerçekten dönemin halk kahramanları oldular.
Sonra halk kahramanı oluyorlar. Türkiye'nin bağımsızlığı için savaşıyorlar.
Demirci Mehmet Efe gibi ki komutandır, bölge komutanıdır Demirci Mehmet Efe. İşte bizim Manisalı Mustafa Efe gibi, yani çok değerli Efeler, bunlar sonradan Kuvayi Milliye Komutanı oldular.
Oldular.
Kuvayi Milliye Komutanları oldular ve çok büyük başarılar gösterdiler Ege şeyde.
Kurtuluş Savaşı'nda.
Onun için Zeybek kültürü, bizim Ege türküleri diye bugün, yani Zeybek türkülerini, Ege türkülerini ayırıyor. Hepsi Efe türküsü değil, Zeybek türküsü değil. Ege türkülerini işte biraz önce çaldığımız gibi veya bizim denizin dibinde Haçam demirden evler gibi bir Muğla türküsü Efe türküsü değildir. Ama Ege türküsüdür.
Bunları birbirinden ayırıyoruz. Bizim Kuvayi Milli döneminde Efelerin adına yakılmış türkülerimize biz işte onlara Efe türküleri diyoruz ve bizim halkımızın da daha çok sevdiği türküler de Ege türkülerini bir bütün olarak sevseler de bu Kuvayi Milliye'ye olan bağlılıkları nedeniyle Efeleri, Efe türkülerini başka bir yere koydular. Bunu bize sağlayan da hepsini rahmetle anıyorum.
Amin.
Talip Özkan hocamızdır. Talip Özkan'ın arkasından onun öğrencileri Özay Gönlümler'dir. Özay abiyle Talip Hoca'dan bu işleri devralan, işte Hale Gür hocam vardır, onlardan bunu devralan, onlardan bu işi öğrenen Nida hocalardan ben ve benim kuşağım vardır, Okan Muratlar gibi. Yani çok Ege türküleri üzerinde usta sanatçılar vardır.
Harika.
Bu bizim aslında bu topraklara olan bağlılığımızın da bir ifadesidir Ege türküleri. O Kuvayi Milliye türküleri. Ben mesela eğer insanların ikinci yaşamları varsa ben birincinde kesin Efe'ydim diyorum. <laughs> Tabii canım, yoksa ben bu kadar valla yiğitliktir, mertliktir, dürüstlüktür, anti-emperyalist ruhtur.
Öyle mi? Efe olmanın esası nedir Tolga abi? Efe olmak nedir?
Yani bir adam hem emperyalizmin uşağı hem de Ege yani Kuvayi Milli olamaz.
Olamaz diyor.
Yani bu ikisi bir arada olması mümkün değil bana göre. Bu mertlik ve yiğitliktir Efeliğin özü.
Evet.
Bu nedenle biz ben işte 40 yıldır bunun mücadelesini veriyorum. Şimdi gidin Muğla'ya birçok yerde, Ege'de daha doğrusu, Ege'nin tamamında Çanakkale'den tutun, Çanakkale'de bile şimdi insanlar birbirlerine Efe günaydın diyor. Merhaba Efe diyor. Ne haber Efe diyor. Bu kardeş, arkadaş, abi, yoldaş, dost bunun yerine geçiyor Efelik.
Harika, harika, harika.
Yani bunun için bizim Muğla sokaklarında herkes birbirine bugün Ege, Efe diyorsa, biraz önce Zeynep Hanım'ın dediği gibi Patili arkadaşlarımız, dostlarımıza daha önce Efe adını veriyorduk. Bu çok büyük bir ayıptı bana göre. Bu Kuvayi Milliye kahramanlarına yapılmış da bir hakaretti. Ben ve benim gibi düşünen, ben yalnız değilim, benim gibi düşünen arkadaşlar Efelik kavramına gerektiği anlamı yüklediler. Şimdi insanlar artık Patili dostlarımıza değil, oğullarının, kızlarının adını Efe koyuyorlar.
Efelik hak ettiği önemi aldı. Eyvallah, eyvallah, eyvallah.